Yeşim yarın kocasının evine dönüyor.
Tunç ne olacak?
Velayet davasını kazandım. Tunç artık benimle.
Sence böylesi daha mı iyi oldu?
Bilmem. Kafam allak bullak.
Yeşim, yani o ayrılmış olsanız da bu zor döneminde senden bir şeyler beklemiş olabilir Mesut. Bence hala da bekliyordur.
Bana bir iyilik yap Buket. Sen benden bir şey bekle. Başkası değil sen. Bekle ki benim de bu hayattan, şu içine tükürdüğümün hayatından beklediğim bir şey olsun.
İlgilenmen gereken bir sürü şey varken senden bir şeyler istemek, beklemek...
Sen böyle kendi haline bırakınca, sessiz sedasız bir köşede bekleyince... Ben... ben kötü oluyorum.
Kötü mü? Nasıl?
Korkmak. Şu bildiğin korkmak.
Sen korku nedir bilir miydin?
Alasını bilirim.
Seni korkutan ne?
Kaybetmek.
Neyi kaybetmek?
Sevdiklerimi.
Hiç yaşadın mı?
Bin defa. Bundan daha rezil bir korku olamaz. Buket, ben bu defa kaybetmek istemiyorum. Seni kaybetmek istemiyorum. Anlıyor musun?